Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ben Beray.
Ben Bilal.
Evet, şu an bu kanalda bizim ilk videomuz. YouTube'a daha yeni başladık değil mi Bilal?
Evet.
Benim kendi normal resmi kanalım vardı ama kendimi çok paylaşmıyordum. Böyle farklı farklı içerikler paylaşıyordum. Açıklama kısmında oraya gidebilirsiniz.
Evet.
Açıklama kısmında unutmayın. Yani benim kendi kanalım vardı ama ilk defa kardeşimle bir tane kanalımız oldu ve o da Tatlışlar TV.
Tatlı TV.
Arkadaşlar bu kanalda bir sürü güzel güzel içerikler bulacaksınız. Komedi, eğlence, korku, üzüntü, macera, heyecan, bir sürü içerikler olacak. Her gün video atmaya çalışacağız. Yani her gün kanala girip bakabileceksiniz. Değil mi Bilal? Bilal çok istedi.
Evet.
Dedim ben niye açmıyoruz dedim. İsmini de birlikte düşündük ve ismini de birlikte koyduk. Yani abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara da işte bu şu içerik gelsin, şu içerik gelsin diye fikirlerinizi bekliyoruz. Bundan bir sonraki, yani bu videodan bir sonraki video çok güzel bir video olacak. Bu videodan sonraki video çok güzel bir video olacak. Onun için abone olmayı, like atmayı, yorumlara işte tavsiyelerde bulunmayı unutmayın. Şimdi
Kanalıma abone olun, videoyu unutmayın.
evet, şimdi size bay bay yapıyoruz.
Bay bay.